Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde VHDL kartına yapmış olduğumuz projeleri nasıl yükleyeceğimizi ve UCF dosyaların ne olduğunu inceleyeceğiz. Öncelikle basit bir uygulama yapalım VHDL'de. Daha sonra bu yazmış olduğumuz kodu karta nasıl yükleyeceğimizi inceleyelim. Buradan New Project dediğimizde proje yolunu ben ISE olarak seçmek istiyorum. Ve deneme diyeyim. Next dedikten sonra bu kısımda benim kullanmış olduğum kart Spartan 3E'nin işte XC3S100E modeli. İşte bu sizde farklı bir FPGA kartı olabilir. Buna göre değiştirebilirsiniz. Bu kısımda başka yapacağımız bir şey yok. Next dedikten sonra finish diyoruz. Projeyi açalım. Buradan bir tane VHDL dosyası açalım. Bunun ismi de deneme olsun. Next dedikten sonra dosyamız açıldı. Bu kısımları siliyoruz. Burayı da aynı şekilde sildikten sonra işlerimizi belirleyelim. Giriş ve çıkışları port içerisine yazalım. Buradan A girişimiz var. Olsun bir tane STD logic yazayım. Yine bir B girişimiz olsun. In STD logic. Bir tane de çıkış belirleyelim. Giriş ve çıkışlarımızı belirledik. Ya, bunu karta yükleyeceğimiz bir uygulama olacağı için basit bir şey yapabiliriz. Ne olsun? A and B işlemi olsun sadece. Projemizin böyle bir kodumuz olduğunu varsayalım. Şimdi bu kodu biz VHDL'de nasıl yükleme yapıyoruz? Bunun için bir tane UCF dosyası oluşturup o dosyaya bu girişleri ve çıkışları bir pin ataması, pinlerine tanımlamamız gerekiyor. Buradan projeye geliyoruz. Buradan New Source dediğimiz zaman burada implementasyon kısmında geliyoruz. Bu dosya tipini seçtikten sonra işte bu seçmiş olduğumuz dosya bizim UCF dosyamız oluyor. Buna da bir isim verelim. Rastgele işte bunun ismi de AA olsun mesela. Next dedikten sonra bakın gördüğünüz gibi uzantısı UCF uzantılı bir dosya olmuş oluyor. Finish dediğimizde bu doğrudan bizim projemize bağlı o halde geliyor. Şimdi bu UCF dosyanın içeriği şu şekilde oluyor. Yani bunu göstermeden önce şunu anlatayım. Şimdi burada örnek bir tane VHDL kartının resmi var. Bu kartın üzerindeki pinleri inceleyecek olursak gördüğünüz gibi burada mesela giriş birimleri neler var? Burada switch'ler var. Bunların her biri birer Switch. İşte sonra başka giriş birimi olarak neler olabilir? Burada butonlarımız var. Aynı şekilde bunlar da giriş olarak bizim tanıtmış olduğumuz A ve B girişlerini, birer bitlerini bunlara tanımlayabiliriz. Mesela çıkış olarak da out çıkışını, mesela burada yine bir giriş butonumuz var. Çıkış olarak bu kart modelinde neler varmış? Mesela 7 segment display'ler var. Buna çıkış olarak tanımlanabilir. Aynı şekilde bunların bu beyaz olan kısımların her biri birer LED. Bunlar da LED çıkışı olabilir. Peki bunların her kart modeline göre bir pin tablosu var. Bu benim kartımın kendi üzerinde var. Sizde eğer yoksa bu internette kartınıza uygun pin tablosunu da bulabilirsiniz. Mesela burada her bir pin için, bu kartın üzerindeki eleman için bir pin numarası verilmiş. Atıyorum ben buradaki LED'lerden birini seçmek istiyorum. Mesela şuradaki LED 0. Bu tabloya geliyorum. LED 0'a gördüğüm zaman pin numarası kaçmış? 15'miş. Aynı şekilde burada diğer mesela switchler için switch 7, switch 6 şeklinde bunların karşılık gelen pin numaraları 88, 89 gibi bunlar her FPGA kartı için farklı olup bunlar internette bulabilirsiniz kendi kartınıza uygun. Bu benim kullanmış olduğum kartın pin tablosu. Şimdi bunlara bakarak UCF dosyasını doldurup pinlerimizi tanımlayalım. Bu proje için ben girişlere switchler vereceğim. İki tane switch'i alacağım. Bu iki switch'i kaldırdığım zaman bir sonucu gelmiş olacak. Sıfır yaptığımda, indirdiğim zaman ekran sonuç olarak sıfırı A'ya tanımlamış olacağız. Sonra da çıkıştan da LED'in de tabii eğer out 1 ise LED'in yanmasını, 0 ise da yanmamasını bekliyoruz. Şimdi bir tane bunun için UCF dosyasına geliyoruz. UCF dosyası şu şekilde tanımlanıyor. İlk başa net yazıyoruz. Sonra iki tane, bunun ismi ne ya? UCF dosyasına gelirsek şu şekilde tanımlama yapıyoruz. Önce net yazıyoruz. Çift tırnak koyduğumuz zaman buraya değişkenimizin, yani tanımladığımız ifadelerin isimlerini yazıyoruz. Mesela biz ne vardı? A vardı. Daha sonra log ifadesini kullanıp eşittir diyoruz. Buna da karşılık gelen yine şu şekilde bir ifade oluyor. Başına P harfi geliyoruz. Bu bunun pin olduğunu gösteriyoruz. Mesela biz A'ya neyi tanımlayalım? Bir tane switch'e bağlayalım A'yı. A'ya şuradan bir switch belirleyelim. Switch 0. 98'miş switch 0'ın karşılığı. Sonra bunu gelip buradan P dedikten sonra 98 diyoruz. Daha sonra aynı şeyi bu kadar da A'yı tanımlamış olduk. Bu entity içerisindeki tüm girişleri ve çıkışları bu şekilde UCF içerisinde tanımlamamız gerekiyor. Aynı şekilde B'ye de yapalım. Net yazıyoruz. B yazdık. Dedik. Buna da P dedik. Bakalım buna da hangi değeri verelim? Switch 1 değerini verelim. Switch 1'e karşılık gelen pin numarası 95'miş. Ve 95 yazıyoruz. Bunu da kapattığımızda yine aynı şekilde bir tane de çıkmış LED kullanalım çıkış ifadesinde de. Bu arada bizim çıkışımız neydi? Out diye çıkışımız vardı. Yok dedikten sonra yine ya da bir tane LED tanımlayalım. LED'lerden hangisi olsun? Mesela LD1 LED'ini kullanalım. Buna da pin numarası 12 imiş. Ya da P12 yazdık. Tasarladığımız UCF dosyası da bu kadardı. Tüm girişleri ve çıkışları FPGA kartımızın üzerindeki girişlere ve çıkışlara tanımlamış olduk. Şimdi peki bunu karta nasıl yükleyeceğiz? Buradan gelip tüm projeyi kaydettikten sonra sentezliyoruz, sonra implement ediyoruz, sonra generate ettikten sonra buradan implement edelim. Burada neden implement olmamış? Burada olmama sebebi her bir ifadenin sonuna yine noktalı virgül koymamız gerekiyormuş. Onu unutmuşuz. Noktalı virgülleri de koyduktan sonra tekrardan implement edelim. Implement de ettik. Herhangi bir hata çıkmadı. Ve generate ettikten sonra bunda da herhangi bir sorun çıkmadı. Şimdi karta yüklemek için buradan Tools kısmına gelip burada Impact'e tıklıyoruz. Buradan OK diyoruz. Bir ekran açılacak. Evet, ekran geldi. Buradan bu kısma tıkladığımızda sağ tıklayıp buraya Initialize Chain diyoruz. Bu aşamada kartın bilgisayara takılı olması gerekiyor. Buradan gelip bunun üzerine tıkladığımızda buradan Assign New Configure'a tıklıyoruz. Buradan kendi projemizi seçmemiz gerekiyor. Buradan ISE'ye geliyorum. Deneme ismini vermiştim. Buradan deneme.bit dosyasını seçiyorum. Open diyorum. Bu kısma bunu kartta kayıtlı olup olmadığını soruyor.
Buraya no diyorum. Ve buraya gelip tekrardan program dediğim zaman buradan apply diyorum. OK dediğimde bu karta şu anda yüklenmiş oldu. Şu an bunu çalıştırıyoruz ve şu an başarıyla karta yüklenmiş oldu. Bu kısmı da video şeklinde ben göstereyim. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu şu an çekmemin sebebi bundan sonra örnek uygulamalar yaptığımda veya işlemiş olduğumuz eğitim videolarında her videonun sonunda yapmış olduğumuz VHDL kodunu kart üzerinde de gösterip aynı zamanda simülasyonda da göstereceğiz. Kart üzerinde de gösterimi yapacağız. Bu şekilde hem kartı da kullanmaya aşina olacağımızı düşünüyorum. Daha faydalı olabileceğinden dolayı böyle yapacağım. İyi çalışmalar dilerim. Evet arkadaşlar, ben yüklemiş olduğum kart bu şekilde. Benim kartımda şu kablo ile 5 volt güç veriyoruz karta. Şu kısımda ise bunu bilgisayara bağladım. Bunun ucu USB ile bilgisayara bağlanıyor. Benim kullanmış kart modelim biraz eski olduğu için yüklemeyi bu şekilde iki kablo ile gerçekleştiriyoruz ama eğer elinizde kart farklıysa ya da yeni bir model ise ya da genelde yeni modellerinde tek bir kablo ile hem güç veriliyor hem de yükleme yapılabiliyor. Şimdi bu şekilde, şimdi karta ben az önce gösterdiğim gibi bu kart bilgisayara bağlı olacak şekilde yüklemeyi yaptık. Burada ben şu iki switch, switch 0 ve switch 1, buradaki iki switchler. Şimdi bunları şu an 0 durumunda. İkisi de 0 değeri gönderdikleri için herhangi bir led yanmıyor. Bir tanesini kaldırdım. Şu an 0 ve 1 durumuna geldi. Yine sonuç çıkışa 0 geldiği için led yanmıyor. Şimdi ikinciyi kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi buradaki led 1 led'i yanmış oldu. Mesela bir switch'i indirelim. Yine 1-0 durumuna geldiği için ya biz orada AND işlemini gerçekleştirdiğimiz için bu şekilde oldu. Ya burada hani aklınıza takılırsa eğer burada hani 7 segment display'ler de yanıyor. Bu kısmı şu an çok dikkate almayın. Bunun display'leri anlattığım bir videoda neden şu an yandığını ya da bunun yanmasını engellememiz için ne yapmamız gerektiğini ilerleyen videolarda göstereceğim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Görüşmek üzere.